Selam gençler, UkaB ben. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Efsanelik'te klonlu saldırılar gerçekleştireceğiz. Ben 6 tane yaptım. 2 hakkım kaldı. İkisini canlı saldırı yapacağım. 2 tane de şöyle en güzellerinden olanları izleteceğim size. Maksat güzel olanı izlemeniz değil. Maksat olabiliyor mu ihtimaline karşı bana yorumlara yazmanız arkadaşlar. Çünkü bazen olmuyor. Bazen çok cuk oturuyor. Ve aynı zamanda bunların haricinde 2 adet yükseltmemiz olacak. Canlı yayında en son bahsetmiştik. Bugün bu saldırılar arasında bir tane üçlük attım. Bir tane de %84 var. Önce %84'ü izleyelim. %84'te neler yapmışız? Şu klonu tutturamadım bugün bir şekilde, bilmiyorum. Sabah siftahı iyi açtım. Siftahı açtıktan sonra klasik tekte kaldım. Ama ardı arkası da gelmedi. Yani üçlük olarak gelmedi. Şimdi saldırıya aşağıdan başlamışız arkadaşlar. Güzel bir şekilde bebek ejder, kral, kraliçeyi yollamışım. Şimdi orada tekli cehennem kulesiyle karşı karşıya gelmişim. Bir dondurma patlatmışız. Orada problem yok. Ama kral orada nedense bir türlü aktif olamamış. Ben de kralın özelliğini kullanmakta birazcık geç kalmışım sanki. Daha sonra ordular bize vururken biz daha yeni koruyucunun özelliğini kullanmışız. Sonra zehri de patlatmışım klan kalesine. Burada klonları yanlış attım diye düşünüyorum. Ya da klonlar kendi kendine eridi. Neye eridi bilmiyorum. Ama neyse ki sıkıntı olmadı. Ana binayı aldı. Ana binayı aldıktan sonra orada kaya saçarı patlattı. Yukarı doğru ilerledi. Orada şampiyonu saldık ama şampiyondaki dezavantajımız rakip koruyucuya çarpılması oldu. Daha sonra akabinde tek dondurmamız kaldı. Aşağıdaki hava savunması orada bize biraz cehennemi yaşattı ve orduyu orada eritti. Daha sonrasında hızlı bir şekilde ilerlerken bireysel savunmalara denk geldik arkadaşlar. Nasıl bireysel savunmalara? İşte topa denk geldik. Orada topa saldırmak yerine havana saldırdı. Havana saldırınca ne oldu? Biz bir değer daha kaybetmiş olduk. Şampiyonun özelliğini kullandığımız için 2 tane hava savunması ve 2 tane tekli cehennem kulesi orada kaldı. Aslına bakarsanız tam yarasalık köymüş. Ama maalesef bizde yarasa yok.
Akabinde de bu şekilde saldırı ilerleyince maalesef %84'te kaldık. Olsun, problem yok. %84 %84'tür. Günün ilk saldırısına geçelim arkadaşlar. İlk saldırıda üçlük attık. Çok heyecanlandım. Aha dedim, üçlüyü patlattım dedim. Aa işte süper dedim. Ama o üçlük kafada öyle kaldı. Ama güzeldi. Güzel de saldırdığımı düşünüyorum. Orada iyi ayar çektim. Klonlara iyi ayar çektim. Sonrasında bir daha nazar değdirdim kendime. O klonu tutturamadım. Şimdi bebek ejderi saldım. Bir de burada yayma işlemi yoktu orduyu. Bebek ejderi saldıktan sonra duvar kırıcı ile beraber ejderleri saldım. Kraliçe ile beraber ejderler ilerledi arkadaşlar. İlerleyince kraliçe daimi bir şekilde ayakta kalmayı başardı. Bu çok önemliydi. Kraliçeyi ayakta tutmak önemli. Daha sonra koruyucunun özelliğini o kadar güzel yerde kullandı ki kraliçenin özelliğiyle beraber işlem devam etti. Öfkeyi ana binaya patlattıktan sonra uzunca bir şekilde klonları kullandık. Klonlar kullanırken dondurmaları hızlı bir şekilde kaya saçarlar attım arkadaşlar. Kaya saçarlara hızlı bir şekilde dondurma atınca bu sefer balonlar da ayakta kaldı, ejderler de. Zehir alan klan kalesi çok fazla bir etkiye sahip olmadı. Daha sonra ejder biniciler kaya saçarlara odaklandığı için güzel bir yıkım elde ettik. Buraya kadarki süreçte şampiyonu daha yeni saldık. Şampiyonu saldık ama bir diğer avantaj kraliçenin özelliğini şimdi kullandık. Yani %75'te şampiyonlu kraliçeyi ne kadar ayakta tutarsanız sizler için durum o kadar iyi oluyor. Bizim de dezavantajımız, anlayacak olacaksınız ki bunları ayakta tutamamak. Şampiyonun özelliğini şimdi kullandım. Yani %88'de ne oldu? İş daha da rahatladı. Çünkü savunma kalmadı. Böylelikle güzel bir şekilde 3 yıldızı getiren düdük bizim için çaldı ve güzel bir 3 yıldız aldık. Şimdi iki saldırı hakkımız var arkadaşlar. Bu iki saldırıda inşallah güzel bir şekilde oran elde ederiz diye ümit ediyorum. Ama öncesinde çılgın yükseltmeler. Evet, nedir bu çılgın yükseltmeler? Dün söz verdiğimiz üzere klonu patlatıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? 11 tane veriyoruz ve klonu son seviyeye getirdik. Akabinde bakıyoruz zehir. Mükemmel bir şekilde zehri bir üst seviyeye çıkardık. Hem zehri hem klonu maxladık arkadaşlar. Bu benim için güzel bir değer. Daha sonrasında akabinde de 10. seviyeye bir yükseltme daha gerçekleştiriyoruz.
Evet, gayet güzel yükseltmeler yaptık arkadaşlar. Daha çılgıncası olamazdı. Olamayacağı için bu yükseltmeleri gerçekleştirdik ve akabinde şimdi ne yapacağız? Saldırılara geçeceğiz. Ama bu sefer işte fulllerle geçiyoruz saldırılara. Zehir full, klon full. Bakalım dedikleri kadar var mıymış? Haydi bismillah diyelim. Ordumuz hazır. Güzel bir saldırı olsun inşallah. Canlı canlı efsanelik saldırılara. Aha da ilk köyün düzenine benzeyen bir köy. Bakalım buradan o istediğimiz değeri elde edebilecek miyiz? Şimdi bebek ejderi şuraya saldım. Kralı buraya saldım. Kralı buraya saldıktan sonra kendi resmimi yukarı atıp oraya güzel bir şekilde yolladım duvar kırıcıyı. Duvar kırıcıyı yolladıktan sonra kraliçe içeri doğru giriyor. Amacımız neydi arkadaşlar? Kartal topunu egal etmek. Kartal topunu egale edersek çok güzel bir şey bizi bekliyor. Artık kraliçeyle eğer değer elde edebilecek olursak ne elde etmek isteriz? Hava savunmalarını ve şampiyonu indirmeyi isteriz. Kartal topunu indirdik. Gayet güzel bir şekilde gidiyor. Birazcık özelliğini kullanmak zorunda kaldık ama X-Ray'ini de patlattık. Hadi oradan bir şampiyon patlat. Oğlum ne yapacaksın lan onu? Al hava savunmasını bari. Yok. Erken patladı. Problem yok. İki tarafı da patlattı. Sıkıntı değil. Şuradan ejderleri saldım. Arkasından balonu, daha arkasından binicileri gönderdim. Ejder binicilerini gönderdim. Klan kalesini atıyorum. Klan kalesi yolda giderken şöyle bir durum söz konusu. Koruyucunun özelliğini kullandım. Üfürüğü kilitledim. Üfürüğü kilitledim. Şuraya bir tane gönderdim. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Bakalım neler olacak. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Ay, yanlış yere attık. Evet. Bütün şeyleri kullanmış olduk. Şimdi buradan da şampiyonu yolluyorum. Hadi bakalım neler olacak göreceğiz. Şuraya bir tane daha özellik atıyorum. Evet, buradan maalesef tehlikeli bir biçimde Klan Kalesi geliyor arkadaşlar. Klan Kalesi maalesef kala kala şampiyona kaldı. Şampiyonun özelliğini kullandık mı o bile meçhul. Maalesef istediğimiz değeri elde edemedik. Neden elde edemedik? Klan Kalesi'ni patlatamadık. Yukarıdan acaba Klan Kalesi'ni patlatarak mı girseydik? O da bir soru işareti. İkinci saldırıyı klon balonlarla değil, klon süper okçuyla yapacağım arkadaşlar. Hemen büyülerde bir düzeltme gerçekleştireceğim. Şöyle isteğimi atayım. Nasıl yapayım? Şimdi 5 tane yaparsak Şu ikisini salıyorum. 4 etti. Zehri kaldırıyorum. 5 etti. İstek atarken de orduyu düzenle. Şöyle yapalım. 3 tane süper okçu. Bir tane öfke. Neyle dolduralım? Şöyle atalım. Onay diyelim. İki çeşidi de yapacağız arkadaşlar. Süper balonlarla klonladık. Bu okey. Şimdi bir de süper okçuyla yapacağız. Bakalım süper okçuyla yapacağımız saldırı nasıl olacak göreceğiz. Klan kalesini biz kendi isteğimizle, şeyimizle dolduracağız arkadaşlar. İlk saldırıdaki gibi keşke bir üçlük patlatmış olsaydık. Maalesef %68'de kaldık. Bugün efsanelikte de artı 108'deyim ama 3 saldırı hakları var. Yani bu 3 saldırı hakkı demek oluyor ki 40 puandan alacakları 3 saldırıda 120 yaparlar. Benim son saldırıda hakkını vermem lazım. 2 sefer 0 çekmişler. Bu benim için güzel bir oran oldu. Problem yok. Şimdi klan kalesini doldurmadan önce şurayı taşla bitiriyoruz. Bugün bolca taş harcadık. Klan kalesini takviye 30'da satın al demiş. Hadi al bakalım 30'da satın. Klan kalesi doldu. Orduyu düzenle. Şu klan kalesini boşaltacağız arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Süper okçunun yanında dağılmamaları için. Şimdi süper okçuyu çok iyi kullanmam gerekecek. Haydi bismillah diyelim. Ordumuz hazır mı? Ordumuz hazır. Klonlar hazır. Her şey hazır. Şimdi burada Zeppelin'i gene haydi bismillah orduyla göndereceğiz. Bakalım neler olacak, seyredip göreceğiz. Maalesef Klan Kalesi'nin bir dezavantajı mevcut. Neydir o dezavantajı? Şuraya saldım. Kralı buraya attım. Kraliçeyi buraya attım. Şuraya da duvar kırıcıyı patlattım. Şimdi şampiyon almasını isteyeceğim oradan. Neden şampiyon almasını isteyeceğim? Orada bir değer elde etmemiz gerekiyor. Şampiyonu en azından azaltırsak ordu içinden bizim için süper olur. Evet, şampiyonu aldık. Problem yok. Bir tane okçu kulesini patlattık. Evet, kara iksir deposunu da patlattık. Başka bir şeye ihtiyacımız yok o bölgede. Problem değil. Klan kalesi kendini dışarı atsaydı güzel olacaktı. Şöyle kralın özelliğini kullandık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Saldım buradan ejderi. Ejderi saldıktan sonra Balon ve ejder binicileri gönderdim. Koruyucunun özelliğini patlattım. Koruyucuyu attım. Şimdi özellik patlatmadım arkadaşlar. Biraz daha bekliyorum. Patlatıyorum özelliği. Şimdi şuraya çok iyi dikkat edin arkadaşlar. Evet. İki tane klon attım. Ama burada bir yanlışlık yaptım. Ama o yanlışlık inşallah devamını getirmez. Hadi ana binayı alın. Hadi ana binayı alın. Çok güzel değer elde ettiniz. Sizi çok tebrik ediyorum süper okçular. Sizi çok tebrik ediyorum süper okçular. Alırsınız o kaya saçarı, adamsınız be. Adamsınız be. Şuradan gönderiyorum. Hadi bakalım. Neler olacak göreceğiz. Oraya bir dondurma attım. Beni burada mahvedecek olan ne biliyor musunuz? XY'yi. Şampiyonu arkası hiç yok. Yani iskeletler halt vardı orada. Beni engellediniz. Ya çok güzel orada oran elde ettik. Orduda sıkıntı yaşadık. Ah, orduda sıkıntı yaşadık. Orduda. Hadi köpekçik, hadi köpekçik. Hadi köpekçik. Sana güveniyorum köpekçik. Ah be, ah be. Abi orduyu ilk defa bu şekilde kullandım. Bu orduda yenileme yaparsak çok şey değişir. Ben size söyleyeyim. Barbar Kralı orada patladık. Yani ordu çok güzelmiş. Oran orada iki kaya saçar, ana bina mükemmeldi. Klan Kalesi'ni de görmedim. Göreniniz olduğunu bilmiyorum. Belki ejderler aldı. Ben oyunun şeyiyle çok fark edemedim. %85. Balonlar yerine temizleyici bir ordu alınabilir. Balonların çünkü etkisi bir yerde gidiyor. Bir tane ejder azaltılıp bir ejder binici daha alınabilir. Ordu güzel. Takım oyuncularına danışmak lazım. Enes kardeşime danışmam lazım. Doruk'a danışmam lazım. Kaptana danışmam lazım. Onların da fikrini alsam çok güzel olur. Sizler de yorumlarda hangisini kullanmamı istiyorsanız onu yazabilirsiniz arkadaşlar. Güzel olacağını düşünüyorum. Bu arada akşama belediye binası 11 turnuvası var. Hepinizi bekliyorum. Belediye binası 11 olan tüm arkadaşlar yayınıma gelirse çok mutlu olurum. Saat 9'da canlı yayın başlanacak. 9'u çeyrek geçe 9.30 arası klana alımları kapatacağım. Klanı canlı yayında sıfır açacağım. Direkt turnuva klanı açacağım. Davetleri oradan size bildireceğim. Hepinizi bekliyorum. İnşallah güzel bir turnuva olur. Sizlerle birlikte eğlenceli bir turnuva olacağını düşünüyorum gençler. Bu gecelik bu videoyu çekebildim sizlere. Umarım canlı yayın açmadığım için bana kızmamışsınızdır. Babam geldi. Bayağıdır görmüyordum kendisini. Onu gördüm. O yüzden canlı yayın açamadım arkadaşlar.
Anlayışınıza sığınıyorum. Videomu da beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Like atın, abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Akşama canlı yayında görüşmek üzere. Ben de kalın, hoşça kalın.